Kanalımdan herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce, Helin, Cemal'in gerçek yüzünü görsün diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Kaderimin Oyunu yeni bölümünde neler yaşanacak? Cemal, Asiye'den vazgeçmiyor. Cemal, Asiye'nin onu affetmesi için elinden geleni yapacak. Helin, Cemal ve Asiye'yi birlikte görecek. Fakat Cemal her zamanki gibi yalan söyleyecek. Böylelikle bu gerçek bir süre daha ortaya çıkmayacak. Zahide ve Raci, Asiye ve Mahir'in sahte evliliklerini öğrenecek. Zahide, Cemal ve Asiye'den şüphelenmeye başlayacak. Mahir yavaş yavaş Asiye'ye aşık olacak. Mahir, Asiye ile olan sahte evliliğin gerçek olması için elinden geleni yapacak. Cemal kendini Nergis'e affettirecek. Peki sizce Asiye, Cemal'i affedecek mi? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik hoşçakalın.